Çünkü o köprü yayan köprüsü, araba köprüsü değil. Yayan köprüsü. Düz yapılması gereken o zaman teknik mühendislerin hatasıyla yapılmış. Şimdi yerine yapacak tabii ki. Şimdi bak oradan o köprü şu bacakları bir metre daha yukarı kaldıraydın da dümdüz gideydi olur muydu mu? Oluydu. Ne, anlamı ne onun böyle basarsa inip de ondan sonra o köprüyü yapayım. Sermayesinde iki tane ayak var. Kaldır yukarı, köprüyü dümdüz yap. Şu karşıdaki bak direklere bak. Bu köprünün altındaki direkler. Bak, ne oldu? O kafadan köprüyü direklere alçak yapmışlar. Köprüyü basarsa indirmişler.
Valla yapan ya da yapılan kişilerin hatası. Sonuçta sel olduğu zaman biz de buralarda oturuyorduk. Onca insan can verdi. Yani benim kendi ailemde olmak üzere onun evine bile yani selden dolayı sıkıntılar yaşadık. Valla gereğin yapılmasını düşünüyorum, ne bileyim. Bu şeyin de yapılan Yapılan hatanın da ceza verilmesini istiyoruz tabii ki biz de. Sel olduğu zaman işte dediğimiz gibi selle birlikte barajın patlamasıyla birlikte zaten Mikros yakınlarına kadar, zaten ana yola kadar bayağı bir sel oluştu. Valla düzeltilirse seviniriz tabii. Şu an zaten siz de görüyorsunuz, inşallah hayırlısı olur. Ne diyelim? Yani en azından böyle sıkıntılar bir daha yaşanmamış olur.
Yani yukarıdan gelen ırmağın yukarı kesimlerin, dağlardan gelen o şeyler, ağaç dalları, işte diğer vesaire maddeler orayı alçak olduğu için tıkamış galiba diye biliyorum. Burada vefat eden oldu yani işte Allah rahmet eylesin.